Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'de ve son dönemde yayınlandığı Rusya'da büyük tartışmalara neden olan Türk dizileriyle ilgili BAE'den şaşırtan bir hamle geldi. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkiler 2016 ve 2017 yılları arasında yaşanan sorunlar nedeniyle kopma noktasına gelmişti. Bu süreçten en çok etkilenen sektörlerden biri Türk dizi sektörü olmuştu. Özellikle Körfez ülkelerinde büyük bir izleyici kitlesine sahip olan Türk dizileri Birleşik Arap Emirlikleri yönetiminin kararı ile yasaklanmıştı. 2020 yılının sonlarına doğru başlayan Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki normalleşme sürecinin bir sonucu olarak 2021 yılında BAE'de Türk dizilerine uygulanan yasak kaldırılmıştı. Geçtiğimiz günlerde de BAE'de Türk dizileriyle ilgili yeni ve dikkat çekici bir gelişme daha yaşandı. Bu ortaklık Rüzgara Bırak, Yarım Kalan Aşklar, Sarmaşık Zamanı, Hayaller ve Hayatlar gibi Emirates'in ICE eğlence sistemine seçtiği bir grup Türk dizisini getiriyor. Öte yandan Türk kamuoyu, bazı dizilerle Türkiye'nin yanlış tanıtılmasına karşı çıkıyor.